Herkese merhaba arkadaşlar. yirmi altıncı sayfamızla devam ediyoruz. Test yedideyiz. İkinci kur M E P sorularına hazırlık bölümündeyiz arkadaşlar. Sayfa yirmi altı, test yedi, soru bir ile devam ediyoruz. Bu metin aşağıdaki soruların hangisine cevap vermek için yazılmıştır? Bakalım arkadaşlar. Dünyanın kendi ekseni çevresindeki dönme hareketi sonucunda güneşi gökyüzünde doğudan batıya doğru hareket ettiriyor gibi görürüz. Bu hareketlilik boyunca yeryüzündeki nesnelerin oluşturduğu gölgelerin yönü değişir. Güneş saatleri merkezindeki çubuğun gölgesindeki değişimden yararlanarak zamanı ölçer. Güneş saatinin zamanı güvenilir biçimde ölçebilmesi için çubuğunun dünyanın dönme ekseniyle aynı hizada olması gerekir. Güneş saati nasıl çalışır? Arkadaşlar evet, e, bakın güneş saatinin çalışma prensibini, çalışma şeklini bize anlattığını görüyoruz burada. Bir güneş saati nasıl çalışır bunu anlatıyor. Diyor ki kendi ekseni etrafında dönme hareketi sonucunda bu şekilde görürüz. Bu hareketlilik boyunca da gölgelerin yönü değişir. Gölgelerin yönü değiştiği zaman da gölgedeki değişimden yararlanarak güneş saati ile ilgili ölçüm yapabiliriz diyor. O yüzden doğru cevabımız A seçeneği, güneş saatinin nasıl çalıştığını anlatıyor. Güneş saati güvenilir midir? Bununla ilgili bir bilgi yok arkadaşlar. Güneş saati ne zaman icat edildi? Zamanla ilgili bir bilgi yok. Güneş saati günümüzde kullanılıyor mu? Yine aynı şekilde bununla ilgili bir bilgi yukarıda yok arkadaşlar. Bugün kullanılıp kullanılmadığı ile ilgili hiçbir şey söylememiş. Doğru cevabımız A'dır. Soru ikiye geldiğimizde bu metin Avustralya kıtası ile ilgili aşağıdaki sorulardan hangisine cevap verir demiş arkadaşlar. Şimdi bakalım, bir doğa harikası olan Avustralya kıtası güney yarımkürede yer alır. Kıtada şeker kamışı, arpa, buğday ve pamuk sıklıkla yetiştirilir. Güneyindeki yaylalarda ve çöllerin kenarlarında gövdesini yüzlerce litre su çekebilmesiyle bilinen okaliptüs ağaçları oldukça yaygındır. Doğusunda ormanlık alanlar bulunur. Kuzeydoğusundaki yağmur ormanlarında ise palmiye ve defne ağaçları yetişir demiş. Avustralya kıtası ile ilgili aşağıdaki sorulardan hangisine cevap veriyor? Avustralya kıtasının iklimi, iklimle ilgili bir bilgi yok arkadaşlar. Avustralya kıtası ne zaman oluştu? Yine zamanla ilgili bir bilgi yok. Peki en çok hangi bitkiler diyor? Arkadaşlar bakın, diyor ki bize burada en çok hangi bitkiler yetişir dediği zaman bakın diyor ki şeker kamışı, arpa, buğday ve pamuk sıklıkla yetiştirilir. O zaman demek ki biz bunun cevabını buluyoruz. Avustralya kıtasında yetişen meyveler nelerdir? Meyvelerle ilgili bir bilgi yok arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız C seçeneği olacaktır.
Soru üçe geldiğimizde bu hikayede baba çocuklarına aşağıdaki öğütlerden hangisini vermek istemiştir diyor. Bakalım arkadaşlar. İyi huylu, sevecen bir adamın sürekli birbirleriyle didişen dört oğlu vardı. Adam oğullarının da iyi huylu ve geçimli olmalarını çok istiyordu. Günün birinde aklına bir fikir geldi. Oğullarından bir demet çubuk toplayıp getirmelerini istedi. Sonra her birini getirdikleri demeti dizleriyle kırmalarını söyledi. Hepsi denedi ama hiçbiri bunu beceremedi. Adam demeti çözdü ve çubukları teker teker çocukların ellerine vermeye başladı. Çocuklar bütün çubukları bir bir kırıp attılar. Peki, şimdi seçenekleri inceleyelim ve bu öğütlerden hangisini vermek istemiş bunu bulmaya çalışalım arkadaşlar. Burada ne var aslında? Hepsi denemiş ama becerememişler. Daha sonra demeti çözmüşler ve tek tek çocukların eline vermeye başladığında o bütün halde yapamadıkları şeyi teker teker kırıp atmışlar. Arkadaşlar A seçeneği diyor ki kendi yağınızda kavrulun, birbirinizden medet ummayın. Aslında hayır, tek başlarına yapmaya çalıştıkları zaman bu işi başaramamışlar. Tam tersi B seçeneğinde verildiği gibi birlik olursanız zorlukların üstesinden gelirsiniz diyor. Teker teker bu işi yaptıklarında, yani çubukların bir bölümünü bir çocuk, bir bölümünü başka bir çocuk, bir bölümünü başka bir çocuk kırdığı zaman o zaman zorluğun üstesinden gelebilmişler. Demek ki tek başına yapamadığın bir işi yapmak için bir başkası ile birlik olmak gerekir mesajı var burada. O yüzden B uygun olur arkadaşlar. Birlik olursanız zorlukların üstesinden gelirsiniz. C'ye baktığımızda kalabalık olmak yerine tek başınıza güçlü olun. Hayır arkadaşlar. Burada tek başına değil de birlik olmaktan bahsediyor. D'ye geldiğimizde çok fazla iş yapmak sizi yorar. Azar azar yapın. Hayır arkadaşlar, konumuz birlik olup zorlukların üstesinden gelmek arkadaşlar. Çünkü hepsi tek başına bunu beceremedi ama teker teker yaptıklarında bunu başarmışlardı. O yüzden doğru cevabımız B olur. Soru dörde geldiğimizde bu şiirin başlığı aşağıdakilerden hangisi olmalıdır diyor arkadaşlar, olabilir diyor. Bakalım. Bir dünya düşünürüm ilk günden beri açılmış da masallar gülü, hırsın, kinin kapısı kapanmış. Yüzlerdeki gülümseme çocuksu, gözlerde sevginin ışığı yanmış. Bir dünya düşünürüm, ülküsü kardeşlik. Yaşlılar korkusuz, çocuklar mutlu ve yaşatan sevinçler için yarışta gençlik. O güzelim dünya ki yüzyıllardır bütün altın kalplerce arzulanmış. Dünya barışı değil arkadaşlar. Çocuk ve düşler aynı şekilde değil. Sevginin gücüyle yine ilgisi yoktur. Geçmişe özlem tabii ki var arkadaşlar. Neden? Diyor ki geçmişte nasıl olduğunu anlatıyor bize. Dünya düşünürüm diyor. İlk günden beri hırsın, kinin kapısı kapanmış.
Gözlerde sevginin ışığı yanmış. Yaşlılar korkusuz, çocuklar mutlu. O güzelim dünya yüzyıllardır bütün altın kalplerce arzulanmış diyor arkadaşlar. Burada eskiden olanlara karşı bir özlem var. Geçmişte bir şeylerin daha da masum olduğunu anlatmaya çalışmış aslında. Doğru cevabımız D'dir. Dünya barışıyla ilgisi yok, çocuk ve düşle ilgisi yok, sevginin gücüyle hiçbir ilgisi yok arkadaşlar. En mantıklı seçeneğimiz D'de görüyoruz. Evet, yirmi yedinci sayfamızla devam ediyoruz. Soru beşteyiz arkadaşlar. Bu görseldeki kolonya ile ilgili aşağıdaki bilgilerin hangisine yer verilmemiştir diyor bize. Şimdi bakalım. Nasıl muhafaza edileceği, muhafaza etmek korumak arkadaşlar. Şimdi bakalım, harcan kullanılır içilmez yazıyor. Şakayık çiçeği aromalı kolonyalıdır yazıyor. Arkadaşlar serin yerde muhafaza ediniz demiş. O zaman demek ki A'yı burada görüyoruz. B'ye geldiğimizde içinde hangi çiçek esansının yer aldığını diyor. Şakayık çiçeği aroma, aroma esans arkadaşlar. Bunu B'de gördük. Onun kokusu yer alıyormuş içerisinde. Cilt üzerindeki ferahlatıcı etkileri diyor arkadaşlar. Bakalım buna yer vermiş mi? Hemen buna bir bakalım. Buna benzer bir şey göremiyoruz. Ne kadar sürede tüketilmesi gerektiğini otuz altı ayda tüketin diyor arkadaşlar. Bunu da gördük. E demek ki A'yı, B'yi ve D'yi gördük. C seçeneği cilt üzerindeki ferahlatıcı etkilerine yer verilmediği için doğru cevabımız C olmalıdır. Soru altıya geldiğimizde altıncı soru bize diyor ki bu metinde aşağıdaki soruların hangisinin cevabı yoktur diyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. Cirit oyunu Türklerin yüzyıllardan beri oynadıkları bir atasporudur. Türkler bu oyunu Orta Asya'dan günümüze taşımışlardır. Atlı ve yaya oynanan iki çeşidi varsa da en çok tanınan atlı olanıdır. on altıncı yüzyılda bir savaş oyunu olarak kabul edilmiştir. on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti'nin en büyük gösteri sporu ve oyunu olmuştur. Cirit aynı zamanda tehlikeli bir oyun olması sebebiyle bin sekiz yüz yirmi altı yılında ikinci Mahmut tarafından yasaklanmıştır. Daha sonraları tekrar popüler bir gösteri oyunu olarak yaygınlaşmıştır diyor. Cirit oyununun çeşitleri arkadaşlar bakın şurada verilmiş. Atlı ve yaya oynanabiliyormuş. Demek ki A'yı bulduk. İkinci Mahmut Cirit oyununu neden yasaklamış arkadaşlar? Çünkü tehlikeli bir oyun olması sebebiyle yasaklamış. Bakın burada görüyoruz arkadaşlar. Hop. B seçeneğini görmüş olduk. Cirit ne zaman bir savaş oyunu kabul edilmiştir diyor arkadaşlar. Hemen burada görüyoruz. on altıncı yüzyılda bir savaş oyunu olarak kabul edilmiş arkadaşlar. O zaman bunu da görmüş olduk. Cirit'in gösteri oyunu olarak yaygınlaşmasının sebebi nedir? Arkadaşlar gösteri oyunu olarak yaygınlaştığını söylüyor ama nasıl yaygınlaştığını ya da yaygınlaşmasının sebebini bize vermediği için doğru cevabımız D seçeneği olur arkadaşlar.
Evet, soru yediye geldiğimizde bu metinde Aşık Veysel ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmiştir diyor. Bakalım. Aşık Veysel Türk halk müziğinin ve halk şiiri geleneğinin önemli bir ismi olarak bilinir. Eserlerinde genellikle aşk, doğa, insan ilişkileri ve yaşamın zorlukları gibi temaları işlemiştir. Şiirlerinde lirik sözler halk üzerinde derin bir etki bırakmıştır. Günümüzde türküleri hala sevilerek dinlenmektedir. Özellikle Uzun İnce Bir Yoldayım, Kara Toprak ve Dostlar Beni Hatırlasın gibi eserleri büyük popülerlik kazanmıştır. Peki, şimdi A'ya bakalım arkadaşlar. Halk arasında kazandığı şöhrete kendi çabalarıyla ulaşmıştır. Buna değinilmemiş arkadaşlar. Yukarıda böyle bir bilgi yok. Eserleri halkın ilgisini çekerek takdirini toplamıştır. Evet arkadaşlar, bakın büyük popülerlik kazanmıştır diyor. Sevilerek dinleniliyor diyor. Derin bir etki bırakmıştır diyor arkadaşlar. O yüzden demek ki eserleri halkın ilgisini çekerek takdirini, beğenisini toplamıştır demek doğru olur arkadaşlar. Buna değinilmiştir. C'ye baktığımızda Türk halk şiiri geleneğini yaşatma çabasıyla çağdaşlarından ayrılır. Çağdaş demek yani aynı dönemde eser veren diğer sanatçılardan bahsediyor. Böyle bir bilgi yok arkadaşlar. D'ye geldiğimizde işlediği temalarla sadece Türk kültürüne değil tüm insanlığa hitap eder. Evrenseldir demiyor arkadaşlar. Ya da tüm insanlığa hitap eder demiyor. Böyle bir bilgi yok, gitti. Doğru cevabımız B seçeneği olur. Böylece yirmi yedinci sayfamızı tamamlamış olduk arkadaşlar. Bir sonraki video çözümümüzde yirmi sekizinci sayfayla test sekiz ile devam ediyor olacağız. İyi çalışmalar. Hoşça kalın.